Bu dönemde zaten bu süreçte hükümetten sık sık işte ekonomi açıklamaları geliyor. Gelmeye de devam edecek ama emekliler de mutlaka bu ekonomi açıklamalarının arasına girecek gibi görünüyor. Çünkü gerçekten de hani işte Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanı Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz açıklamalar yapıyor sürekli. Çarşıda, pazarda işte neyin ne olduğunun farkındayız diyor. Sıkıntıların da çok farkındayız diyor. Ama öte yandan işte milli gelirden emekçiye ne kadar pay verildiğini de çok böyle övünerek anlatıyor. Tarihte ilk defa diyor bu kadar diyor milli gelirden pay veriliyor emekçiye diyor. Oysa ki tam tersini gösteriyor oranlar bize. <clears throat> Bunu da paylaşmıştık, hatta yine de paylaşayım. Şöyle ki Cevdet Yılmaz tarihte ilk defa emekçiye diyor en yüksek oranda milli gelirden pay veriliyor ama bakın ortalama 2009'da %58 olan milli gelirden pay emekliye şu anda 2024 yılında %33'e düşmüş. Yani aslında tarihte <laughs> ilk defa milli gelirden pay en yüksek şekilde alınmıyor şu süreçte. Tam tersi düşmüş. Bu da işte ne kadar farkındalar bilmiyorum çarşıdaki pazardaki durumu ama işte şu anda böyle pembe tablo çizmeye devam ediyor hükümet yetkilileri. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek açıklamalar yaptı yine ekonomiyle ilgili, enflasyonla ilgili açıklamalarda bulundu. Şunu söyledi, mesela genelde çok böyle her şey çok yolunda gidiyor, her şey çok güzel gidiyor açıklamaları yaparlar biliyorsunuz. Ama bu son 2 aydır enflasyon beklediklerinden biraz yüksek çıktı ve işte %28-29'larda bir enflasyon beklerken şu anda yıl sonunda enflasyonun %32-33 ve belki de %34'lere çıkabileceği söyleniyor. Bunun üzerine Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek şunu söyledi. Resim ne bazılarının iddia ettiği kadar kötü ne de bizim arzuladığımız kadar ideal dedi Bakan Şimşek. İhracatı güçlü bir şekilde desteklediklerini ifade etti. Dezenflasyon sürecinin hızla sürdüğünü söyledi. Bundan sonra da süreceğini söyledi. Bizim politikalarımızı eleştirenler var ama biz doğru yoldayız dedi. Bunu da dezenflasyondan görüyoruz. Enflasyon düşüyor, düşmeye de devam edecek. Biz doğru yoldayız. Sıkı para politikamızı uygulamaya devam edeceğiz dedi Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Uzun uzun anlattı. İşte Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne ihracatının arttığını, 2026 yılında çok cüzi de olsa faiz dışı fazla vereceğimizi ifade etti. Dediğim gibi dezenflasyonun devam edeceğine ilişkin sık sık bunun altını çizerek vurguladı. Dezenflasyon neden devam edecek dedi. Çünkü para politikası, maliye politikası destekleyici sıkı. Gelirler politikası destekleyici. Bir de önümüzdeki yıl için şunun altını çok net çizeyim diyor. Enflasyon beklentilerini etkileyen yeni değerleme oranını bütçe imkanları çerçevesinde hedef enflasyon paralelinde belirlemeye çalışacağız.
Böylece Merkez Bankası'nın çabasına ilave katkı vereceğiz. Negatif çıktı açığı, yani uzun vadeli büyüme trendimize oranla büyümenin daha düşük düzeyde seyretmesi orta vadede devam edecek. Böylece negatif çıktı açığı üzerinden de dezenflasyon devam edecek diye teknik olarak da açıklıyor. Bu iş para politikasıyla olmaz eleştirilerine cevap veriyor Mehmet Şimşek. Öyle olacağını kim iddia ediyor diyor. Bugüne kadar biz böyle bir iddiada bulunduk mu? Bakın arz yönlü tedbirler bu yüzden devrede diyor. Arz yönlü tedbirlerden kasıt işte o talebi aslında kısmak. Talebi kısmak da sıkı para politikası ve sıkı para politikasının emeklilerden, asgari ücretlilerden kesilmesi anlamına geliyor. Daha çok emeklilerden, çünkü hükümet emeklilere işte belli katkılar sunuyor. En düşük emekli maaşına tamamlamak gibi maaşlar, işte bu kök maaş uygulamasıyla beraber. Dolayısıyla emekliler sıkı para politikasına maruz kalıyor daha çok. Yani emekliler talepte bulunmasın, alışveriş yapmasın, enflasyon düşsün politikası devam edecek gibi görünüyor. Buna rağmen bir refah payı olabilecek mi? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hala Mehmet Şimşek'in bu politikalarına sıkı sıkıya bağlı kalmaya devam edecek mi? Yoksa bir dakika, hani emeklilere artık bir şey yapmamız lazım diyecek mi? Bunu da Ocak ayında hep birlikte göreceğiz. Ama Mehmet Şimşek göreve geldiğinde 2,5-3 seneye yaklaştı. Mehmet Şimşek göreve geldiğinde enflasyon %35'ti arkadaşlar. Bu çok önemli bir nokta. %35'ti. Şu anda enflasyon beklentisi %33. Yani ne değişmiş? Hani Mehmet Şimşek'in bu politikalarıyla, sıkı para politikasıyla, emekliye vermemesiyle, talep oluşmaması için her yönden işte vatandaştan kısmasıyla, vergi üstüne vergi ve trilyonlarca lira, birazdan paylaşacağım detayını, trilyonlarca lira vergi toplanmasıyla demek ki Mehmet Şimşek'in söylediği gibi işte süreç çok da doğru, iyi bir şekilde ilerlemiyor gördüğümüz kadarıyla. Çünkü Mehmet Şimşek bunları anlatıyor. Tamam, çok güzel, teknik bilgileri de çok güzel aktarıyor. Ama ortada somut bir şey var mı? Hani biz bütün bu çalışmaların sonuç verdiğine, dezenflasyonun başladığına, enflasyonun düşmeye başladığına dair somut ne yaşıyoruz? Göreve geldiğinde %33 olan enflasyon, 35 olan enflasyon bugün sadece 3 senede 1-2 puan oynayıp da %33'lere geldiyse bu büyük bir başarı olarak sunulamaz herhalde bize. Ya da ekonomide ekonomik politikaların doğru işlediğine dair bir gösterge olmasa gerek diye düşünüyorum. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Sizler de yazın lütfen. Çünkü çok güzel anlatıyorlar, çok güzel ifade ediyorlar ama aslında somut olarak vatandaşın yaşadığı hiç de Mehmet Şimşek'in anlattığı gibi ya da Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın ortaya koyduğu gibi değil. Bunu net bir şekilde hepimiz görüyoruz herhalde.
Sizler de lütfen dediğim gibi mesaj ve yorumlarınızı yazın bu konuyla ilgili. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel bir takım veriler paylaştı. Önemli verilerdi. Şimdi bu verileri dinleyelim Özgür Özel'den. Ondan sonra sizlerle birlikte hep beraber değerlendirelim.
Ben bu gerçekten bu kadar övgü madalyasız olmaz. Ben hafta sonu maraton koştum, bir madalya kazandım. Sayın Erdoğan kıskanıyor böyle şeyleri. Keşke birlikte koşabilsek. Siyaset yumuşar, iyi olur falan. O diyor yumuşama yumuşama. Ama ben madalyasız bırakmam. Madalya törenini yapmamız lazım. 3.2 trilyon dolar vergi topladı. AK Parti 23 yılda kendinden önceki 79 yıllık Cumhuriyet döneminin topladığı verginin 6 katı dolar bazında. Dolar bazında 79 yılda toplanan vergiyi 6 katını 23 yılda toplamışlar. Toplanan o devasa vergi 3.2 trilyon, özelleştirmeden de 63.4 milyar dolar kazanmışlar. Ve bunların sonunda 23 yılın sonunda şanla şerefle birinciyiz. Yoksullukta Avrupa birinciliği madalyası. Sayın Erdoğan'a takıyorum. Sayın Erdoğan'a takıyorum. Yoksullukta Avrupa birincisi madalyası. İşsizlikte Avrupa birinciliği madalyası. Gelir adaletsizliğinde Avrupa birinciliği madalyası. Faizde Avrupa'da birinci ama dünyada ikinci olmuş. O geçene çok kızacak. Faizde dünyada ikincilik, enflasyonda dünyada beşincilik madalyası. Bu beşi bir yerdeyi Erdoğan'ın boynuna takalım. Öyle geçsin. Ama hukukun üstünlüğünde 143 ülkeden 118. sıradayız. Basın özgürlüğünde 180 ülkeden 159. sıradayız. Bu ayıp, bu ayıp, bu ülkeyi yönetip ya da yönetenlere kayıtsız şartsız destek verip ekonomiyi bu hale getirenlere, memleketi bu hale getirenlere bu ayıp yeter. Ama